Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin ve kripto para piyasasında 6 Mayıs'ta paylaşmış olduğum seviyelere doğru adım adım yaklaşmaktayız. Bu fırsat seviyelerinde hangi altcoin'ler en hızlı şekilde toparlayacak, bunları konuşacağız, bunları masaya yatıracağız. 10 tane potansiyeli yüksek isim paylaşacağım sizlerle beraber. Bunun arkasından Bitcoin'de çok kritik bir hafta kapanışla karşı karşıyayız. Dolayısıyla burada aşağı yönlü trendin devam etmesi durumunda potansiyel seviyeler nelerdir, bunları konuşacağız. Destek seviyelerine değineceğiz. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine bunun arkasından piyasayla ilgili önemli gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar Twitter üzerinden de bizi takip etmeyi unutmayın demek istiyorum. Hızlı bir şekilde Bitcoin analizini, arkasından da yukarı yönlü trendin gelmesiyle beraber en hızlı toparlayacağını düşündüğüm 10 tane ismi sizlerle beraber paylaşmaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk etapta Bitcoin'i günlük bazda bakacak olursanız, hatırlarsanız sizinle Mart ayı boyunca buradaki yükseliş trendinin alt bandı olan destek seviyesinin öneminden bahsetmiştim. Bu alanın kaybedilmesi durumunda aşağı yönlü çok sert geri çekiminin gelebileceğinden bahsetmiştik defalarca sizlerle beraber arkadaşlar. Yine bunun arkasından 6 Mayıs'ta şundan bahsetmiştim size. Burada bir düşüş kanalı şekillendiğinden konuşmuştuk. Buna ilaveten arkadaşlar burada özellikle aşağı yönlü hareketin devam etmesi durumunda parçalı alımlarımı arttırmayı düşündüğüm ilk seviyenin 34.000 ile 33.000 dolar arasında olduğunu konuşmuştuk. Dolayısıyla şu anda adım adım buradaki fırsat seviyelerine doğru Bitcoin fiyatının hareketlendiğini görmekteyiz. Burada dediğim gibi bizim için ilk etapta fırsat olan akümülasyon seviyelerini arttırmayı düşündüğüm ilk seviye arkadaşlar 34.000 ile 33.000 dolar bandı arasında olacak. Görebileceğiniz üzere Bitcoin fiyatı şu anda lower low formasyonu şekillendirerek buradaki kanal içerisinde fiyat hareketine devam etmekte. Yukarı yönlü sağlıklı bir hareketin, bir momentum hareketin gelebilmesi adına ilk etapta buradaki düşüş kanalının üst bandının kırılması gerektiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu da bizi yaklaşık olarak 38.500 bandına kadar taşıyacağını söyleyebilirim. Bunun arkasından arkadaşlar bir retest gelmesi gerekir. Bu retestten sonra ancak ve ancak sağlıklı bir retest sonrası yukarı yönlü trendin devam edebileceğinden bahsedebiliriz. Yine bunun arkasından şu anda olan sürecin kritikliğini daha net anlatabilmek adına arkadaşlar burada haftalık bazda Bitcoin'in önceki dönemlerde yapmış olduğu fiyat hareketini göstermek istiyorum size.
Burada mavi olan çizgi 200 haftalık ortalama, yine bunun arkasından kırmızı olan çizgi ise 50 haftalık ortalamayı temsil etmekte. Görebileceğiniz üzere Bitcoin fiyatı ne zaman ki 50 haftalık ortalamanın altına düşse burada 200 haftalık ortalamaya kadar bir geri çekimin geldiğini görmektesiniz. Bakın burada 2015 döneminde fiyat geri çekiliyor. Sonrasında 200 haftalık ortalamadan sonra ancak bu seviyeden sonra yukarı yönlü trendin yani markup aşamasının başladığını görmekteyiz. Burada yine aynı durum söz konusu olduğunu görmekteyiz. 2018 sezonuna geldiğimizde fiyat burada 50 haftalık ortalamanın aşağısına düşüyor. Sonrasında yukarı yönlü bir rahatlama rallisi, arkasından ne yazık ki burada fiyat tutmayı başaramadıktan sonra arkadaşlar aşağı yönlü tekrardan 200 haftalık ortalamaya kadar fiyatın geri çekildiğini görmekteyiz. Ancak ve ancak ondan sonra bir markup sürecinin başladığını burada 2018 sezonunda da birebir örnek olarak görmekteyiz. Yine bunun arkasından burada paralel bir durumun söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada fiyat tekrardan 2020 yılı içerisinde 50 haftalık ortalamanın aşağısına düşüyor. Bu sarkma sonrasında da bir sonraki hedef seviyesi 200 haftalık ortalama olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Peki şu andaki mevcut duruma geldiğimizde şunu göstermek istiyorum. Bakın mevcut fiyata baktığımızda aynı paralel bir durumun söz konusu olduğunu görmektesiniz. Bakın fiyat 50 haftalık ortalamanın aşağısına sarkmış durumda. Burada Bitcoin haftalık olarak kendini 37 bin dolar seviyesinin üzerine atmayı başaramazsa ne yazık ki tekrardan aşağı yönlü olarak bir sonraki hedef seviyesini, yani burada yaklaşık olarak bir aylık bir süreçten bahsediyoruz, tekrardan 200 haftalık ortalama olacağını söyleyebilirim. Bunun da karşılığı arkadaşlar nedir diye soracak olursanız yaklaşık olarak 27 bin dolar seviyesine kadar bir hareketliliğin gelebileceğini söyleyebilirim. Ancak ve ancak ondan sonra burada bir akümülasyon süreci sonrasında yukarı yönlü trendin başlayabileceğinden bahsedebiliriz. Yine bunun arkasından farklı bir senaryoya devam edecek olursak günlük baza döneceğim. Günlük baza döndüğümüzde arkadaşlar burada hatırlarsınız sizlerle beraber defalarca Wyckoff fiyat döngüsünden bahsetmiştim. Yine aynı şekilde burada Wyckoff fiyat döngüsüne baktığımızda redistribution aşamasının alt bandı olan 34.000 doların destek olarak çalıştığını görmektesiniz. Bu alanın kaybedilmesi durumunda arkadaşlar ne yazık ki bu alan redistribution aşaması olarak onaylanmış olacak. Peki redistribution aşamasından sonra Wyckoff fiyat döngüsünde bir sonraki döngü nedir diye soracak olursanız arkadaşlar onu da hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın burada sağ tarafta daha rahat görün diye grafiği sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere redistribution aşamasından sonra bir akümülasyon sürecinin geldiğini görmektesiniz. Bu akümülasyon sürecinden sonra ancak ve ancak Bitcoin fiyatının yukarı yönlü tekrardan bir markup sürecine geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki burada aşağı yönlü hareketlilik ne kadar gelebilir diye soracak olursanız bunu da yine günlük bazda göstermek istiyorum. Hatırlarsanız az önce size haftalık bazda gösterdim. Bunun hedef seviyesi 200 haftalık ortalamaydı. Bu da yaklaşık olarak 27.500 dolar seviyesine kadar gelmekte. Yine bunun arkasından bu seviyeyi desteklemek adına burada daha önce yaşanmış olan örnekleri göstermek istiyorum sizlerle beraber arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere şu anda grafik üzerinde yeşil ve kırmızı çizgiler söz konusu. Peki bunlar nedir diye soracak olursanız yeşil olan çizgi arkadaşlar 20 günlük hareketli ortalama, kırmızı olan çizgi ise 50 günlük hareketli ortalamayı temsil etmekte. Bakın ne zaman ki 20 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamayı yukarıdan aşağı yönlü kesse Burada Bitcoin'de aşağı yönlü çok sert bir geri çekimi yaşandığını görmekteyiz. Örnek vermek gerekirse bakın tam bu nokta itibariyle burada bearish crossover gerçekleşiyor. Sonrasında Bitcoin fiyatının yaklaşık olarak arkadaşlar %43 civarında geri çekildiğini görmekteyiz. Yine bunun arkasından farklı bir örnek göstermek gerekirse buradaki noktayı işaret etmek gerektiğini söyleyebilirim. Bakın şu noktaya baktığımızda tekrardan 20 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamayı yukarıdan aşağı yönlü kesmekte. Sonrasında da Bitcoin fiyatında yaklaşık olarak %47.33 civarında bir geri çekiminin geldiğini görmekteyiz. Buna ilaveten biraz daha geri gittiğimizde arkadaşlar farklı bir örnek de göstereceğim size. Bakın şöyle yapalım. Benzer bir durum burada görmekteyiz. Bakın birebir paralel bir örnek, 20 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamayı yukarıdan aşağı yönlü kesmekte. Sonrasında Bitcoin fiyatına yaklaşık olarak arkadaşlar %57 civarında bir geri çekmenin geldiğini görmekteyiz. Yine burada paralel farklı bir örneğimiz de söz konusu. Bakın burada aynı şekilde 20 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamayı yukarıdan aşağı yönlü kesmekte. Peki sonrasında geri çekme ne kadar olmuş bu dönem içerisinde diye baktığınızda da burada yaklaşık olarak arkadaşlar bakın şöyle baktığımızda %38 civarında bir geri çekmenin söz konusu olduğunu görmekteyiz. Peki bu dönemlerin ortalamasını aldığımızda buradaki geri çekimi ne kadar olabilir diye soracak olursanız arkadaşlar bu ortalamaya baktığımızda da yaklaşık olarak %35 civarında bir geri çekiminin beklenebileceğinden bahsedebiliriz. Peki burada crossover nerede gerçekleşti arkadaşlar? Bakın birebir aynı bir örneğin söz konusu olduğunu görmektesiniz. 20 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalama yukarıdan aşağı yönlü kesmekte. Peki burada %35'lik bir geri çekmenin gelmesi durumunda oluşabilecek olan fiyat nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bakın aynı haftalık bazda olduğu gibi 27.200 dolar seviyesine kadar bir geri çekiminin masada olabileceğinden bahsetmek gerekir. Buna bağlı olarak da arkadaşlar herhangi bir işlem açmadan önce mutlaka mutlaka stop loss fonksiyonları aktif hale getirmeniz gerektiğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. Peki 34.000 dolar destek seviyesinin çalışmaması durumunda akümülasyonu arttırmayı düşündüğüm bir sonraki ikinci destek seviyesi nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bu da yaklaşık olarak 28.500 bandı arasında olduğunu söyleyebilirim. Peki şimdi gelelim mevcut durumdan en hızlı toparlayacağını düşündüğüm altcoin'ler nelerdir? Bunları konuşalım. Fırsat isimleri teker teker masaya yatıracağız arkadaşlar. Konuşacağımız ilk isim ApeCoin olacak. Hatırlarsanız ApeCoin'i daha çıkmadan önce sizlerle beraber paylaşmıştım arkadaşlar. Yüksek potansiyele sahip olan bir ürün olduğundan bahsetmiştim. Değerlendirebilen arkadaşların güle güle harcamasını diliyorum. Peki burada şu anda mevcut fiyatına baktığımızda ApeCoin'in 11 dolar civarına seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne %7.6 aşağı yönlü bir hareketlilik sergilemiş. Toplam piyasa değeri 3,5 milyar dolarda, toplam maksimum ağırlığı ise 1 milyarla sınırlı. Ethereum ekosistemi üzerinde yer almakta. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde de ATH'ın yaklaşık olarak %54.6 gerisinde seyrettiğini görmekteyiz arkadaşlar. Çok sağlam bir komüniteye sahip olması sebebiyle yukarı yönlü hareketliğin gelmesiyle beraber hızlı bir şekilde toparlayacak olan isimlerden bir tanesi olduğunu Söyleyebilirim. Gelelim konuşacağımız ikinci isme. Konuşacağımız ikinci isim Anchor Protocol olacak. Luna'nın akıllı kontrat sistemi arkadaşlar. Şu andaki mevcut fiyatına baktığımızda 1.59 dolar civarında seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne yaklaşık olarak %14.5'lik bir geri çekilme yaşanmış. Toplam piyasa değeri 553 milyon dolarda. Toplam maksimum arz ise 1 milyarla sınırlı durumda. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde ATH'ın yaklaşık olarak %80 gerisine seyrettiğini görmekteyiz arkadaşlar. Luna'nın akıllı kontrat protokolü olması ve aynı şekilde Luna ekosisteminin her geçen gün büyümesi sebebiyle arkadaşlar yukarı yönlü hareketine başlayacak olan ilk isimlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Gelelim konuşacağımız üçüncü isme. Mevcut piyasa koşulları içerisinde en hızlı toparlayacağını düşündüğüm üçüncü isme geçmeden önce arkadaşlar hangi borsayı kullandığımla ilgili birçok farklı soru geliyor. Gateio borsası kullanmış olduğum borsalardan bir tanesi. Yorumlar kısmına kayıt olabilmeniz adına linki bırakacağım arkadaşlar. Yine yeni kayıt olan arkadaşlar için 2 hafta içerisinde yapacakları işlemlere ilaveten ekstradan airdrop kazanma şansları olduğunda tekrardan paylaşmak istiyorum. Gelin konuşacağımız üçüncü isme, konuşacağımız bir sonraki isim arkadaşlar Mina Protokol olacak. Şu andaki fiyatına baktığımızda 1.67 dolarda seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne %6.6'lık bir geri çekilme yaşanmış. Toplam piyasa değeri 824 milyon dolarda, toplam maksimum arzı ise 915 milyon ile sınırlı durumda. Bir akıllı kontrat sistemidir. Yine buna ilaveten biraz daha aşağı inip geldiğimizde ATH'ın da yaklaşık olarak %81.6 gerisine seyrettiğini görmekteyiz. Coin isimlerini video üzerinden göremeyen arkadaşlar için yorumlar kısmına coin isimlerini bırakacağım. Dolayısıyla incelemek isteyen arkadaşlar bütün isimleri yorumlar kısmından bulabilirler arkadaşlar. Gelelim konuşacağımız bir sonraki isme. Konuşacağımız sıradaki 3 isim arkadaşlar Move to Earn ekosisteminin ürünleri. Move to Earn ekosistemi tıpkı Metaverse, tıpkı Play to Earn ekosistemi gibi çok yüksek potansiyele sahip. Hatırlarsanız sizlerle beraber Nisan ayı itibariyle buradaki ürünleri paylaşmıştım. Değerlendirilen arkadaşlar çok güzel kazançlar elde etti. Örnek vermek gerekirse videoyu paylaştığım sırada Stepcoin arkadaşlar 0.0091 seviyelerindeydi. Burada ATH ile beraber yaklaşık olarak %200'e varan bir kar potansiyeli elde edildiğini söyleyebilirim. Şu andaki mevcut fiyatına baktığımızda Step'e 0.013 civarına seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne yaklaşık olarak %22 civarına bir geri çekimi yaşanmış. Toplam maksimum arzı 1 milyarla sınırlı durumda. Binance Smart Chain üzerinde kurulmuş. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde de ATH'ın yaklaşık olarak %73.7 gerisine seyrettiğini görmekteyiz. Konuşacağımız bir sonraki isim arkadaşlar STEPN olacak. Yine Move to Earn ekosisteminde yer alan en iddialı projelerden bir tanesi. Hatırlarsanız bunu sizlerle beraber 18 Mart'ta paylaşmıştık arkadaşlar, detaylı bir inceleme ile beraber. 18 Mart itibariyle değerlendirilen arkadaşlar için yaklaşık olarak %500 civarında muhteşem bir kar potansiyeli bu ürün üzerinden de elde edildi. Yine buna ilaveten arkadaşlar mevcut fiyatına baktığımızda Stepcoin'in şu anda yaklaşık olarak 2.63 dolar civarında seyrettiğini görmekteyiz.
Dünden bugüne %3'lük bir geri çekimi yaşanmış. Toplam piyasa değeri 1.6 milyar dolarda, toplam maksimum arzı ise 6 milyarla sınırlı durumda. Solana ekosisteminin bir ürünü. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde de ATH'ın yaklaşık olarak %34.8 gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Yani buradaki Move to Earn ekosistemi arkadaşlar Bitcoin'deki düşüşe rağmen çok güzel bir şekilde yukarı yönlü hype'landığını gördük. Buna bağlı olarak Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareketli, yani tekrardan bir markup sürecinin gelmesiyle beraber yüksek patlama yapacak olan isimler olduğunu söyleyebilirim. Gelin konuşacağımız sıradaki isme, bir sonraki ismimiz arkadaşlar Step App olacak. Step App'in fiyatına baktığımızda şu anda 60 cent civarında seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne yaklaşık olarak %11.4'lük aşağı yönlü bir hareketlilik gelmiş. Toplam piyasa değerine baktığımızda yaklaşık olarak 159 milyon dolarda oturmakta. Maksimum arzı 5 milyarla sınırlı. AVAX ekosisteminin bir ürünü. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde de ATH'ın yaklaşık olarak %12.9 gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Şimdi Step App ile ilgili şunu paylaşabilirim arkadaşlar. Hali hazırda fiyatlanmış bir ürün. Dolayısıyla bunu arkadan kovalamanızı hiçbir şekilde istemiyorum. Burada ideal alım seviyelerinin 45 cent altı olduğunu paylaşmak istiyorum. Gelelim konuşacağımız bir sonraki isme. Sonraki ismimiz arkadaşlar piyasa içerisinde en hızlı toparlayacağını düşündüğüm bir sonraki isim Enjin olacak. Enjin'e baktığımızda fiyat olarak şu anda 98 cent civarında seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne %5.4'lük bir aşağı yönlü hareketlilik yaşanmış. Toplam piyasa değeri 930 milyonda oturmakta. Toplam maksimum arzı ise 1 milyarla sınırlı durumda. Ethereum ekosistemi üzerine kurulu. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde de ATH'ın yaklaşık olarak %80 gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Listemizdeki bir sonraki isim arkadaşlar bir Layer 1 projesi olacak. Zilliqa'dan bahsedeceğim size. Şu andaki fiyatına baktığımızda 0.077 cent civarında seyretmekte. Dünden bugüne yaklaşık olarak %1.8'lik bir geri çekilme yaşanmış. Toplam piyasa değeri 1 milyar dolarda, toplam maksimum arzı ise 21 milyarla sınırlı durumda. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde ATH'ın yaklaşık olarak %69.3 gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Listemizdeki potansiyeli yüksek bir diğer Layer 1 projesi ise Telos olacak. Telos'a baktığımızda arkadaşlar yaklaşık olarak 64 cent civarında seyrettiğini görmekteyiz fiyat olarak. Dünden bugüne %3.1'lik bir geri çekimi yaşanmış. Toplam piyasa değerinin 171 milyonda oturduğunu görmekteyiz. Toplam maksimum arzı ise 355 milyon ile sınırlı durumda. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde yaklaşık olarak ATH'ın %54.5 gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Dediğim gibi çok iddialı bir Layer 1 projesi, dolayısıyla ilerleyen günlerde yüksek potansiyele sahip olacağını, buna bağlı olarak da fiyatta yukarı yönlü çok sert hareketliliklerin geleceğini düşünüyorum. Gelelim konuşacağımız bir sonraki isme. Konuşacağımız bir sonraki isim arkadaşlar Kadena olacak. Kadena'ya baktığımızda şu anda 3.20 dolar civarında seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne yaklaşık olarak %10'luk bir geri çekim yaşanmış. Toplam piyasa değeri 561 milyon dolarda oturmakta. Toplam maksimum arzı ise 1 milyarla sınırlı durumda. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde de ATH'ın yaklaşık olarak %88 gerisinde seyrettiğini görmekteyiz.
Listemizde yer alan potansiyeli yüksek, piyasa içerisinde en hızlı toparlayacağını düşündüğüm son isim arkadaşlar LooksRare olacak. LooksRare'e fiyat olarak baktığımızda şu anda 1.32 dolar civarına seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne %6.4'lük bir geri çekimi yaşanmış. Toplam piyasa değeri 323 milyon dolarda, toplam maksimum arzı ise 1 milyarla sınırlı. Ethereum ekosistemi üzerine yer almakta. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde de ATH'ın yaklaşık olarak %81.3 gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Yani burada grafik üzerine baktığımızda arkadaşlar iyi bir akümülasyon dönemi içerisinde olduğunu belirtmek istiyorum bu üründe. Buna bağlı olarak da arkadaşlar burada en rasyonel giriş seviyesi 1.50 altında olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, mevcut piyasa içerisinde yukarı yönlü hareketin başlamasıyla beraber en hızlı şekilde toparlayacağını düşündüğüm isimler bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın herden bir şey kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.